Sevgili izleyiciler, Denizli'de bir döviz bürosunun sahibi iki kardeşin içinde bir milyon üç yüz bin lira değerinde altın, Türk lirası ve döviz bulunan iki çantasını gasp ettikleri ileri sürülen maskeli iki kişi ile birlikte kendilerine yardımcı oldukları ileri sürülen dört kişiyi olay yerine düşürdükleri cep telefonu yakalattı. Ancak şüphelilerin üzerinden gasp edilen paralardan sadece üç bin lirası çıktı. Döviz şirketi sahibi A A ile kardeşi R T A geçen cuma günü saat yirmi sıralarında evlerine gitmek üzere otomobilleriyle yola çıktı. Bağbaşı mahallesindeki evlerine gelen iki kardeş otomobilden inerken hafta sonu iş yerlerinin kapalı olması nedeniyle yanlarına aldıkları içinde toplam bir milyon üç yüz bin lira değerinde altın, Türk lirası ve döviz bulunan iki çantayı evlerine çıkaracakları sırada gelen kar maskeli ve silahlı iki kişi önce otomobil lastiklerini ateş edip patlattı. Ardından da pompalı tüfeklerini iki kardeşin başına dayayan iki gaspçı para ve altın dolu çantaları alarak kaçtı. Olayın şokunu üzerlerinden atmalarının ardından iki kardeş polisi arayıp durumu bildirdi. Polis olay yeri ve çevresinde yaptığı aramalarda şüphelilerden E Ö'nün düşürdüğü cep telefonunu buldu. Olayın ardından bulunan cep telefonuna döviz bürosunun sahiplerinden R T A'nın lise arkadaşı olan S Ç'den gelen ne yaptınız yazılı mesajdan gaspın planlanarak işlendiği tespit edildi. Bu mesajdan yola çıkan polis lise öğrencisi S Ç'yi gözaltına aldı. Polis S Ç ile döviz bürosunun sahibi iki kardeşin ifadelerinden yola çıkarak önce gaspı gerçekleştirdikleri belirlenen E Ö ile A Ç'yi, ardından şüphelilere yardımcı oldukları ileri sürülen M Y, S E ve O E'yi de gözaltına aldı. Zanlıların üstlerinde ve evlerinde yapılan aramada gasp edilen bir milyon üç yüz bin liradan sadece üç bin lirası ele geçirildi. Geri kalan altınlar ve paralar ise halen bulunamadı. Gözaltına alınan şüphelilerin polisteki sorgularında kendilerine yöneltilen suçlamaları kabul etmediği öğrenildi. Şüphelilerden S Ç'nin sık sık döviz bürosuna gittiği de öğrenildi. Şüpheli altı kişi polisteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi.